onları yönlendirmek ve gerektiğinde bazı hizmetleri de vermek üzere yüz seksen dört SABİM korona hattını devreye soktuk. yüz seksen dört SABİM aynı zamanda sesli yayın sistemine de sahip. beş yüz çağrı personeli ve yüz sağlık personelimiz burada görev yapmaktadır. Buradaki algoritma da bilim kurulumuz tarafından geliştirilen bir algoritma olduğunu da ifade etmek istiyorum. Hastalığın teşhisinde güvenilir ve hızlı sonuç vermek adına kendi tanı kitimizi geliştirdik. Amerika'ya beş yüz bin tanı kiti siparişi aldık ve verdik. Laboratuvarımızda kırk gündür kullanılan yerli tanı kiti kısa süre içinde rağbet görerek başka ülkelere de bu şekilde satılmış oldu. Yedisi İstanbul'da olmak üzere farklı illerimizde bugün itibariyle on sekiz laboratuvarımızda tanı koymak üzere analiz yapıldığını söylemiştim. Yakında neredeyse bütün büyük şehirlerde test yapabilir olacağız. Ayrıca özellikle önümüzdeki bir iki gün içerisinde yarın sabah itibariyle olma ihtimalini yüksek gördüğümüz hızlı tanı kiti devreye girmiş olacak. Çin'de geliştirilen antijen üzerinden hızla sonuç verebilen tarama amaçlı olan bu tanı kiti içinde bütün illerimize vererek pozitif çıktığında referans laboratuvarımızda doğrulamak üzere bütün ülkeye yaymak üzere bir planlama yaptığımızı sabah itibariyle bugün kargoya verilip yarın da geleceğini